Kızımı kim, hangi cüretle kaçırır?
Dilenci kılığında bir Türkmendi. Hançeri boğazına dayayınca candan şüphe edip müdahale edemedik efendim.
Sen ne biçim askersin?
Hepsi benim yüzümden. Flora'yı dinlememeliydim. Yola hiç çıkmamalıydık.
Çıkmamalıydınız tabii. Bize haber dahi vermeden. Bu nasıl bir sorumsuzluk?
Yeter! Kes ağlamayı. Devam et.
Dört kişiydiler. Flora'yı ormana kaçırdıklarında Selçuklu birlikleri geldi.
Kızımı Selçuklular mı kaçırmış?
Söyledikleri doğruysa kızınız Flora'yı kaçıracaklarını öğrenince yardıma geldiler Sayın Tekfur.
Yardım mı? Alexander, derhal yanına bir birlik alıp ormanı didik didik ara. Derhal!
Zavallı yavrum tek istediği size sürpriz yapıp mutlu etmekti.
Neredesin gavurun kızı?
Süleyman Bey.
Dur hele baba. Dur hele dur.
Buyur oğul.
Buralarda Bizanslı bir kızla dilenci kılığında bir adam gördünüz mü?
Sizden evvel kimseyi görmedik.
Süleyman Bey'im. Kızınız mı?
Hı hı.
Nereye gidersiniz bu ıssız ormanda?
Yemiş topladık, evimize gideriz beyim.
Sağ olasın. Yolunuzdan alıkoyduk. Kusura kalmayın.
Haydi selametle. Ee.
Dur! Dur, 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 dur. Benden kaçabileceğini mi sandın ha? Gel buraya. Gel.
Bırak kızı, ne yapıyorsun?
Sus. Sizin kızınız olmadığını bilirim. Eğer canınız sağ kalsın isterseniz toz olun buradan.
Bırak.
De.
Bırak.
Haydi. Hiç de belenme. Bu sefer seni elimden kaçırmaya hiç niyetim yok. Yürü. Yürü. Yürü dedim.